Okuldan çıkmış bir baran kuzusu. Anneciğim düzgün çıksana okuldan. Bugün sabahtan beri başımızın etini yedi. İstiklal Marşı'ndan sonra beni alın mangal yakalım. İstiklal Marşı'ndan sonra beni alın mangal yakalım diye biz de aldık. Şimdi alışverişe gidiyoruz. Ne alacağız anneciğim?
Tavuk, sucuk ve köfte.
Hı. Hı. Tavuk, sucuk ve köfte alacağız.
Tavuk yoktu yani oğlum.
Baba hani bizim bir tane yaptığımız şey var ya, tavuk mudur et midir?
Tavuk mudur et midir? Görünce hatırlar. Sabah da babasını aramış, diyor ki yağlı et al baba.
Bir tane baba biz eskiden mangal yaparken bir tane et kullanıyorduk ya.
Ha pirzola. Tavuk pirzola.
Pirzola.
Aa. Ay acıktık, çok acıktık.
Tavuk pirzola yapalım.
Neyse gidelim bakalım file açılmış mı? Ona göre bir yerden alışveriş yapıp eve geçeceğiz.
Baba tavuk pirzola.
Tamam babam. Bakalım.
Kemerini bağlar mısın anneciğim? Beleğe doğru gideceğiz.
Ama baba bir, iki, üç tane şey yapalım, tamam mı tavuk?
Hı. 2-3 derken kilo anlamında mı paket anlamında mı?
Bakacağız daha oğlum.
Paket almam.
2-3 paket.
Bir tanesi bir paket 1 kilo zaten oğlum.
3 kilo bize az gelmesin anneciğim.
Niye? Doğru, annem çok tavuk seviyor. Kaç kilo?
5-6 kilo alırız.
6 kilo.
He, Cumhur Cemaat binayı falan şey yaparız, herkesi çağıralım.
Hı hı. Neyse gidelim bakalım biraz.
Anne tamam, bir 6 kilo alalım.
Ha. Tamam 6 kilo alalım anneciğim.
6 kilo.
Açlıktan geberiyorum zaten, gidelim bakalım.
Anne ama her paketten bir tane alalım, tamam mı?
Farkındaysanız konuşacak gücüm yok. Şunun niye böyle duruyor? Ay Baran'ın sınıfına girdim. Kızlar gördün değil mi şu dantelleri nasıl sevdiler?
Ha.
<laughs> Çok güzel, çok güzel diye oynuyorlardı dantellerle. Baran da o sırada gitmiş öğretmenle izin alıp. Gidebilir miyim, gidebilir miyim, gidebilir miyim diye. Acelesi var çünkü kemerini bağla, Belek yoluna doğru gidiyoruz. Hadi gidelim.
Ben telefon...
Ne telefon?
Geldik eve. Köfteci Yusuf'tan aldık. Ama şu hırkamı göstermek istedim. Bunu ben ördüm. Gözüküyor mu anne?
Ya sus ya.
Annem birleştirdi. Ama ben ördüm böyle motifli motifli.
Anne üstümü çıkaracağım.
Böyle.
Anne beni bir tane gösterme, üstümü çıkaracağım.
O zaman git içeride çıkar anneciğim, mutfakta soyunur mu insan? Değişik olmayayım. Köfteci Yusuf'a gittik. Tavuk aldık. Köfte aldık.
Ya çekil ya sen de.
Şunu götür anneciğim.
Anne üstümü çıkar.
Ya sabır dur.
Bak kafasını.
Baran. Ay.
Nasıl kafasını?
Şu tavuk incikten aldık.
Bunu mangal yapacağız.
Gene nur indi yüzüme. Şu köfteci Yusuf sucuğu.
Anne. Anne.
Efendim.
Mangal yaparken bir şey çeksene.
Mangal yakarken video çekim. Bir de köfte aldık.
Ama bu videoya.
Bu videoyu çekeceğim. Niye az aldım? Çünkü biliyorsunuz benim patateslerim dünden sudaydı. O patatesleri şimdi fırına atacağım.
Hadi bir.
Bir de patates salatası yapacağım. Bu arada Belek yoluna Sado Royal açılmış.
Adettendir kutlamak için oraya gittik. Birkaç çeşit pasta aldık. Trileçe.
Akırı.
Şunları dolaba koyacağım.
Şunu ben alayım hemen yiyeyim.
Hemen yeme anneciğim, mangal yakacağız. Şuna bakar mısınız?
Au!
Çok güzel gözüküyordu fıstıklı.
Bir tane de şundan aldım. Evet, teneke mangal nerede? Baba!
Susmadığı için video çekeyim. Neyse bunları dolaba koyayım. Sadece şeyin tadına bakmak istiyorum. Soğuk kadayıf vardı. Daha önce de görmüştüm bunu. Ama güzel kaliteli bir yerde yemek istedim.
Anne! Anne!
Efendim.
Babamın yanına gittim, bana kaybol dedi.
Kaybol der anneciğim. Muhtemelen adam giyiniyor çünkü.
Yok, tuvaletteydi. Anne ben de deneyebilir miyim?
Önce ben.
Nasıl?
Ben asla kadayıf sevmem. Asla.
O kadar yok mu be?
Hı?
O kadar yok mu be?
Biz yemeği izlediler. Kendilerine soğuk baklava aldılar. Baban da yesin bundan. Çok güzelmiş.
Şöyle bak.
Kesinlikle tatlıyı güzel yerden alacaksın. Bu güzelmiş. Neyse şimdi mangalı kurayım. Üstümü değiştireyim. Çocuğum mangal yaksın.
Ne bu?
Patateslerim hala sudaydı. Süzdüm. Şu şekilde koydum. Üzerine yağ dökeceğim. Tuz suyuna koymuştum galiba. Umarım koymuşumdur. Fırına atacağım. Yeşilliklerim suda. Yumurtalarım haşlanmış dolapta. Ben patates salatası yapıyorum. Onlar da şimdi ızgara yakacaklar.
Hı, salla.
Keşke orada yemek yeseydik.
<laughs> Biz dedik.
Sana da söyledik oğlum.
Biz dedik.
Anne, anne, şunlar da çek, onlar daha eğlenceli.
Çekeyim mi? Ha tamam. Etleri kızartırken çekeceğim. Babana çarpacaksın onu.
Al, çarptım bile.
Hadi kolay gelsin.
Ben acı başlayayım.
Yalnız şeydir.
Hı.
Böyle alınca uyguna verdiler.
Ucuz.
Ha.
Ucuz. Ama kömür mangalda daha güzel oluyor tabii. Biz şurada elektrikliyi taktık böyle.
Kömür mangalı işte şey daha ortalık duman.
Kömürün tadı geçiyor.
Duman dumana oluyor.
Daha güzel oluyor değil mi? Çok daha güzel oluyor da işte. Balkonda olmuyor artık. Komşularımız falan da var.
Komşu bir tane şurada, bir tane şurada, bir tane de burada.
Çok güzelsin, seni yemek istiyorum.
Şura boş, şura boş.
Hı hı. Ama dışarıya koku gidiyor ya anne.
Para boy.
Ora başka yer.
Evet, olmaz onun için. Hadi olmadı mı onlar hala?
Yok ya daha kızarıyor.
Bir çevirelim bir tanesini. Çekil bakayım. Ben elimle çevireceğim. Sen yapma. Barancığım.
Oh, yandı elim.
Oğlum bir şey olacak.
Çekil bakayım.
Aa kırdı.
Daha var.
Ya var ya.
Aa kırdı.
Bunda da geç oluyor ya. Neyse hadi olsun bakalım.
Ya olsun yavaş yavaş olsun.
Acelemiz yok nasılsa. Yiye yiye geldik. Kadayıf nasıldı?
Süper.
Ye
Ya.
Sen yedin mi kadayıfı?
ye. Ne kadar yedim?
Orada var ya soğuk.
Yedim.
Orada az bir şey kaldı. Bak onu da.
<laughs> Hiç hayır demez.
Görüşürüz son kara kadayıf.
Biz de böyle okuldan işten gelip evde ailecek bir şeyler yapınca rahatlıyoruz. Mutlu oluyoruz. Ben şimdi bulaşık makinesini boşaltacağım.
Eline dikkat et.
Yumurtalarımı doğradım. Yeşillik doğradım. Limon almayı unutmuşum. Ne yapacağım bilmiyorum. Şimdi bulaşık makinesini boşaltayım, bir de çay demleyeceğim. Kızılcık şerbeti var. Bu akşam ne demle başka bir şey.
Hayır sakın.
Kızılcık şerbeti izleyeceğim. Yusuf'tan da şunu aldık. Serkan bunu önceden yemiyordu acı diye ama şu anda ekmek batırıp yiyor bunu.
Bunu eskiden annem alıyordu.
Evet.
Şimdi babam alıyor, annem alıyor.
Evet, baban damak tadı değişmiş demek ki.
Hadi.
Bak babasına bırakmıyor. Mangal Baran'ın işi. O zaman ben bir bulaşık makinesini boşaltayım şimdi çok, çok ses çıkmadan.
Doğru.
Gerçek mangal yakmaya izin vereceğim.
Gerçekten bir daha söyle buraya. Video çekiyordum. Ne olacağım büyüyünce?
Belediye başkanı.
<laughs> Aşkım göremiyorum. Baran büyüyünce belediye olacakmış. Soğuk havalarda evde mangal yakmaya izin verecekmiş. Bir bakayım nasıl ekran.
Sonra ben yakacağım.
Bence güzel gözüküyor.
Evet.
Çekil. Ay.
Biberlerimiz burada.
Ben de yapacağım. Ama ben de yapacağım.
Patateslerimi göstereyim size, dur.
Tabii ki de. İnce ince üfle.
Al ince ince.
Onun ne değil lan şeyle, senin elindekiyle.
He.
<laughs>
Dedim ya.
Bu kadar mı tavuk?
Evet. Yarım kilo tavuk, yarım kilodan fazla tavuk var. Ne olacak?
İyi.
2, 6 parça var.
Yeter canım.
<coughs>
Çekiyorum, merak etme, Baran da bakıyor. Ay.
Köfte sucuk çok.
Anne.
Ha, çünkü sucuğun hepsini yapma çok.
O zaman bir onun yarımını ya da bir iki, bir 3-4 kilo.
Yok ya çok var. Önce ilk tavuğu bitirelim.
Gözüne geliyor değil mi?
Dışarı şey yap, salla. İyi ki orada yapıyoruz. Burada duman var.
Tabii canım, et pişince duman oluyor çok.
Evet var ya. O da onda bayağı
Şimdi gene her yere koku gitmiştir.
her yer şey çıkacak değil mi duman?
Tam piknikçi dayılar gibi tipe bak. <laughs>
Her yer duman çıkacak her yer değil mi?
Evet. Saçın bugün hiç açıldı mı okulda? İyi.
Anne sonra köfte yapalım diye biliyor musun?
Hı. Hı.
Sucuk hem çabuk pişiyor hem bir iki dakika kalırsa direkt oluyor.
Ay çok feci duman var. Neyse ben şu patatesi karıştırayım.
Orada var ya.
Gidip oturacağım. Yumurtam, yeşilliğim falan var. O patatesi bununla birleştireceğiz. Tamam, konuşamadım.
Aşkım.
Evet.
Yağını da bol koydum. Hem kızartma gibi olsun hem de zaten patates salatasına yağ koyuyoruz ya. Biraz da nar ekşisi ekleyeceğim. Tek elimle yapamıyorum. Tabii ki kocam da çekmek için yardım etmiyor. Dur bakayım. Şöyle.
Oo.
Sizi şöyle yerleştireyim.
Bir tane daha aç. Bir daha aç.
Oldu galiba. Ha.
Bunu bir daha çevireceğiz. Daha tam.
Böyle çok güzel gözüküyor ya. Böyle yapınca çok kötü gözüküyor değil mi?
Ha.
Evet.
Şöyle.
Gerçek yüzünü bu kadar görüyoruz.
Aşkım daha buradaymış nar ekşisi. Dünden beri yapacağım patates fark ettiyseniz dökerek yapıyorum.
Ne bu gerek yapıyor?
Salla mangalı, salla.
Ama şey bu karbonatla suda da bekletince çok güzel oluyor.
Ne yapıyor?
Video çekiyorum sana. Ne çekme kendini.
Kızılcık şerbetini de başlattım.
Mangal çek.
Annem biliyorsa bana diyor. Tamam.
Tavuğu salla. Hı. Hoca ezan okuyor. Telif yemeyin.
Efendim? Tövbe estağfurullah.
Şimdi baba telif yemeyelim.
Ay bu çok müthiş bir şey oldu bence. Serkan şuna bir bak.
Ne yaptı?
Haşlanmıştan daha güzel oldu bence bu. Tabii ben bol baharat koydum. Ha, ışık çok kötü ya. Gene şey. Kocam bana tripod al. Bugün güneş çıktı, çok mutluydum. Kocama dedim ki bana Miami al aşkım. Bence bu çok güzel oldu. Şu etler de pişse de hadi. Bak bak burnu kapalı. Oğlum yapmak zorunda mısın? Sen kendin yapmak istiyorsun.
Ne yaptı?
Burnunu kapatıyor.
Hı?
Şuna biraz da yağ limon almayı unutmuşum.
Heyecanlıyım.
Onun için nar ekşisi koyacağım. Ay bu ışık beni sinir etti. Ocakbaşı yapmaya karar verdik. Ah.
Şimdi başlayalım mı?
Başlayalım. Çok acıktım değil mi?
Getirin.
Bir ara daha bakarız.
Hı.
Hemen.
Nereye? Ay Allah'ım ya.
Bu piştikten sonra şuna bakarız.
Rabbim. Hı.
Oh.
Ve
Şimdi bak hemen.
Hı. Ben de böyle
şey nerede? Yelpaze değil.
bilmiyorum.
Yelpaze orada.
Herkes eşyasına sahip çıksın.
Şey var ya baba, şey tutu salla. Ne?
Sallangaç.
Aynen sallangaç.
Nerede?
Sen oraya otur, bana buraya, ben oradan hemen geçer gelirim.
Tamam.
Ay ben buraya oturayım. Ben buraya oturayım.
Neden?
Orada buraya.
Hı.
Sen gel buraya.
Ben mi?
Biz başlayalım.
Baro. Şimdi biberleri koyuyorum. Tavuğu koyayım mı buraya?
Koy. Koy aşkım.
Ben niye boşalttım?
Annem haklıymış ha, ben niye burada?
Yani eldiven takmak çok saçma bir kere. Yapışırsa şey olur. Şu patatesi al, ben önce şu patatesin tadına bir bakmak istiyorum.
Önce ben bakayım.
Bak.
Geldim.
Önce bir tavuğa baksaydım pişmiş mi diye.
Ne biberi var?
Patates salatası var ya.
Anne. Ne biberi var bu acıda?
Serkan, patates salatası müthiş.
Bu acıda ne var?
Bakacağız.
Bu acıda?
Baharatlı sos işte, salça malça var.
O acı da acı var.
Kesinlikle patates salatasını bir de böyle deneyin. Hep Instagram'da falan görüyordum patatesin.
Bir litre.
İki tane istedim.
Bir tane.
İki tane istedim. Vallahi iki tane istedim.
Bir tane geldi neyse.
Anne.
Hı.
Bu acı değil. Salça.
Migros'tan kola sipariş etmiştim. Bir tane gelmiş. Bir bakayım. Hı.
Salça bu.
Ya işte öyle bir sos. Bakın burada daha aydınlık gözüküyor patatesim. Kesinlikle çok güzel. Bir kere böyle deneyin diyorum. Şeye baktım arada. Migros'tan kola sipariş etmiştim. 1 litre 2 tane istemiştim. Bir tane gelmiş. Muhtemelen yoktu. Zero istemiştim. Kalmamıştır falan filan. Bakın Baran o kadar mangal dedi, dedi ne yiyor? Onu yiyor.
Acı.
Bir parça tavuk alsan oradan oğlum.
Alacağım.
E hadi. Aşkım sen de otur madem başladın dedim.
Oturacağım şimdi hemen.
Patatesin bir tadına baksana. Çok merak ediyorum fikrini.
Hı.
Hadi.
Tamam burada.
Ne?
Tavuk.
Hı.
Bence biz buraya yeni masa alalım. Rahat sandalyeler.
Hı hı.
Bütün yaz burada yeriz yemeğimizi. Ne diyorsun?
Bakacağız. Sıcak olmazsa yeriz.
Bunun şeyi yok değil mi?
İşte klima alırız buraya, onun için diyorum. Derisi yok onun.
Yok, deri değil.
Neyin? Kemiği de yok.
Tamam.
O da tavuğu da mıncık mıncık yer benim oğlum. Şu patatesin tadına bir bak aşkım. Benim tabağımdan da bakabilirsin. Biraz acı gelebilir çünkü sana, onun için dedim benim tabağımdan bak diye.
Oo!
Hmm.
Nasıl?
Çok güzel olmuş.
Çok güzel. Yani haşlamadan daha güzel diyebilirim.
Hmm.
Ya tabii onun yeri ayrı. Bunda bir de limon olsa daha güzel olacaktı.
Hmm.
Nasıl Baran, güzel olmuş mu?
Ne?
İyi pişmiş mi aşkım?
Vallahi.
Hı.
Değil mi?
Çok iyi.
Ver, yiyeceğim anne. Patatesi kaldırıyorum. Bu dursun, ben yerim gene.
Mama.
Eğer şey diyorsan pişmemiş falan.
Baba kızarmış ekmek ver.
Ah.
Bu arada göstersene baban nasıl kızarttı ekmekleri.
Şöyle.
Yani Serkan'ın hizmette sınırı yok. Gene nazar değecek kocama. Bazen nazar değiyor, değişik düşük davranıyor.
Değişik düşük.
Oha.
Baya baya güzel.
Hı.
Ben bu kadar güzel olacağını düşünmemiştim tavuğun.
Ben yaptım.
Bu?
Eline koluna sağlık bir tane.
Ha.
Tripod alsam masaya böyle şeyden çekeceğim de.
Vereyim mi sana?
Hayatımda yediğim
Yok. Hı.
önce tavuk.
İnanılmaz güzel, evet. Yani kurumamış, mangalda yapmışsın gibi olmuş. Demek ki işe yarıyormuş bu. Ben köfteleri çevir de gel annem.
Daha değil.
Daha var onun ya.
Ya oğlum kemik memik yok hiçbir şey.
O zaman bize afiyet olsun canlarım.
Hı.
Bugünlük de bizden bu kadar olsun. Hepinizi çok öpüyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
İyi akşamlar.